Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Muğla Köyceğiz'de tasarlanan projemizin peyzaj mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba, ben Mimar Nazlı Korku. Muğla Köyceğiz'deki projemizin peyzaj tasarımını ekibim adına ben sizlere anlatacağım. Muğla Köyceğiz'deki projemizin peyzaj mimarisini takım lideri olarak ekibim adına ben sizlere anlatacağım. Muğla Köyceğiz'de 777 metrekarelik bir arsa üzerinde kurulu peyzaj projesi Akdeniz bahçelerinden ilham alınarak kuraklığa dayanıklı bitkilerle tasarlandı. Arazimiz 777 metrekare olup bina oturumu yaklaşık 106 metrekare, verandamız ise 30 metrekare olarak tasarlanmıştır. Müşterimize yaptığımız görüşmeler sonucunda asıl amacımız arazinin fazla tahribatın önüne geçmesiydi. Sert zeminde vazgeçilmez olan adım taşları, yeşil tonlar ve kurakçıl bitkiler tercih ettik. Bir araçlık otopark üzerine üst örtü yapıldı. Buna ek olarak çitlerle tamamlayıcı görevi gören bir sundurma yapıldı. Müşterimiz mini bir kale istemişti. Hemen yanında bir kale var. Yine kalenin yanında da bir ana giriş alanımız mevcut. Sıcak yaz günleri için bir pergola tasarımı veranda yakın olarak planlandı. Bahçenin güney tarafında sebze tarhları ve tam tersi istikametinde ise giriş kapısı planlandı. Evet, buradan soldan sağa doğru gidecek olursak giriş alanı, mini bir kale ve otopark alanı görmekteyiz. Bahçe kapısı üzerine mini bir giriş pergolası yapıldı ve Arap yasemini kullanıldı iki tarafına. Araç ve bahçe girişi ayırarak kolaylıkla geçiş yapılacağımız bir alan tasarımı da yine bu alanlar arasında kurgulandı. Buralarda Akdeniz'in meşhur agavesi, altın fıçı kaktüsü, lavanta gibi egzotik bitkiler kullanıldı. Bahçeyi dışarıdan görüyoruz. Müşterimiz beyaz çitlerle bir otopark girişi ve genel olarak da bahçe çitleri kullanıldı. Mahremiyeti sağlamak için ise lelendiler kullanıldı. Müşterimizin isteğiyle arazide bir mini kale alanı bırakıldı. Bahçeyi etkileyici gösterecek unsurlardan birinin pergola olduğunu düşünüyoruz. Müşterimizin isteğiyle verandaya yakın olarak bir pergola alanı tasarımı yapıldı. Sebze tarlaları bahçenin güneyine bırakıldı. Olabildiğince veranda ve mutfakla ilişkisinin güçlü kurgulanması sağlandı. Buradan direkt girişten hiçbir yere sapmadan giriş alanımıza ulaşıyoruz. Olabildiğince girişin sağ tarafında ise çakıl üzerinde biberiye, lavanta, agave gibi kokulu ve görüntüsü hoş bitkiler kullanıldı.
Projenin daha detaylı sunumu için peyzaj mimari sunumunu dinleyebilirsiniz. Şimdi yorum ve eleştirilerinizi alabilirim.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Yapıya baktığımızda arazide peyzaj tasarımı anlamında evet ufak ve güzel dokunuşlarımız olmuş. Ama genel olarak arazinin bütün her yerini kullanmadığınızı görüyoruz. Bu da müşterimizin burada daha sade, daha sakin bir peyzaj tasarımı isteğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Burada benim hoşuma giden yürüyüş yolları, buradaki yani beton olarak adım taşları ve yan tarafında uygulamış olduğunuz bitkilendirme tasarımı açıkçası çok hoşuma gitti. Burada araziye girdiğimizde her ne kadar yürüme yolu olarak eve ulaşımın biraz uzak olduğunu düşünüyor olsam da en azından yürürken bir tarafımızda tabii bakımlı bir şekilde çim alanı, bir tarafımızda bakımlı bir şekilde bitkisel peyzaj tasarımı ve adım taşlarıyla beraber güzel bir karşılama aslında bizi beklediğini düşünüyorum. Giriş alanındaki yine kurakçıl peyzaj olarak tasarladığınız kalenin arkasındaki yerler bence yine güzel bir fikir doğrultusunda tasarlandığını düşünüyorum. Yani dışarıda bir tane bir görselimiz vardı yoldan bakmış olduğumuz. Özellikle bu alandan baktığımızda mimariyle uyumlu bir çit tasarımı, mimariyle uyumlu veya bölgeyle uyumlu, işte dışarıya doğru yönelmiş olan limon ağaçlarından kurulu bir tasarım. Bence peyzaj anlamında da sade ve o güzel dokunuşları yakaladığınızı düşünüyorum. Tabii burayı daha da böyle ihtişamlı, daha da böyle gösterişli hale getirebilirdik. Fakat bakımla alakalı müşterimizin tedirginliği olduğundan dolayı o sadelikte güzelliği yakalamaya amaçlamışız ve ben de başardığımızı düşünüyorum. Şimdi yorumlarını almak için sözü İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Sizin ve ekibinizin emeklerine sağlık Nazlı Hanım. Vaziyet planına baktığımızda kurgu olarak oldukça sade, minimal dokunuşlar görünüyor. Ben de Türker Bey gibi yol kenarındaki kurakçıl peyzajı çok beğendim. Bence çok güzel, minimal bir dokunuş olmuş. Girişte sadece otopark ile girişin bağlantısını oturtamadım. Arabadan inince evin giriş kısmına, yaya kısmına geliyoruz. Yaya kısmından biraz daha yürüyoruz gibi. Acaba hemen yanında çözülemez miydi? Tabii ki bu çok güzel bir görüntü olmuş ama kullanım olarak beni birazcık düşündürdü. Bunun dışında kurakçıl peyzaj fikrini de çok beğendim. Ve ben de giriştekilerin bahçe duvarlarının yani böyle kapalı, betonarme bir yapı olmasındansa geçirgen ve buraya uygun bir ortam olması, dışarıya çok kapalı olmayan bir tasarım olması fikrini çok beğendim. Sizin ve ekibinizin tekrardan emeklerine sağlık.
Teşekkürler İlknur Hanım. Şimdi yorumlarını almak için sözü peyzaj mimarımız Merve Hanım'a bırakıyorum.
Teşekkürler Türker Bey. Ekibinizin eline sağlık Nazlı Hanım. Öncelikle vaziyet planına bakacak olursak ben de İlknur Hanım'la aynı fikirdeyim. Hani acaba diyordum giriş ve otopark alanının birbirinden uzak olması sirkülasyonu etkiler mi? Hani genel olarak baktığımda çok hoş ve sade, bölge mimarisiyle Türker Bey'in de dediği gibi uyumlu bir peyzaj tasarımı olmuş. Tabii bazı noktalarda kafama takılan şeyler var. Mesela güney ve kuzey yönünün şu istikamette olduğunu düşünecek olursak bostan alanı sanki güneş almıyor gibi. İki tarafında da duvarlar var. Yani hem yapının yapacağı gölgeyi gün içinde güneş doğarken düşünecek olursak hem de akşam güneş batarken çevre duvarının yapacağı güneş engellemesini düşünecek olursak biraz sanki az güneş alıyor orası. Oturma alanı pergolaya baktığımızda da oldukça hoş bir tasarımı var ve gün içinde de eğer hani güneşten muzdarip olmak istemiyorsa müşterimiz, hatta yağmurdan da koruyucu olduğunu düşünüyorum. Biraz oldukça yönünün şey olduğunu düşünüyorum. Doğru yere konumlandırdığını düşünüyorum. Ters bir tarafa konsaydı şu tarafa falan, burada yüksek ihtimalle gün içinde hep güneş alacaktı içerisi. Yan taraftaki bitkisel tasarıma baktığımızda da bence hani oturduğu zaman kişinin oldukça keyif alacağı bir bahçe tasarımı haline gelmiş. Kaktüslerle ve kurakçıl bitkilerle yapmış olduğu bir tasarım arkadaşımızın. Otopark alanı yan tarafında da böyle çok fazla vakit geçirilemeyecek bir alana, bir de çocuk, yani ailedeki çocuğun futbol oynayacağı bir alanın arkasına bitki konumlandırması fikrini ben de çok bilemedim ama tabii ki illaki bir yerlerden gelme ihtimali de var her zaman. Bu açıdan baktığımızda da aslında birkaç tane saksı kullandığını, işte süs objeleriyle tasarım desteklediğini görüyoruz arkadaşımızın. Bu da oldukça güzel bir fikir olmuş. Sulama açısından düşündüğümüzde de aslında kaktüslerin ve agavların yan yana olması konusunda ben de hemfikirim. Güzel bir tercih olmuş. Aynı zamanda kokulu bitkilerin de hemen otopark yanında olması da hoş olmuş bence. Hemen arabadan inen birisi için hoş bir ambiyans yaratıyor. Burada yapının verandasıyla peyzajın trotuarı arasında bir ilişkiyi çözemedim. Yani belki daha farklı olabilirdi. Hani verandada kullanılan malzeme devam ettirilebilirdi. Veya biraz daha geniş bırakılabilirdi yol. Tamamen çakılda tercih edilip drenaj sistemi düşünülebilir belki. Yani bir tık o bana fazla geliyor. Farklı bir malzeme olması. Buradan baktığımızda da hatta onu hissettiriyor. Zaten burada bir yolumuz var. Belki orası çim olmalıydı. Yani yapısal bir malzeme olması her zaman belki daha emniyetli hissettiriyor olabilir su açısından. O zaman da yapısal malzemenin dediğim gibi içerideki malzemeyle aynı olmasını tercih ederdim. Bu şekilde Tamamlamış olayım yorumlarımı.
Teşekkürler Merve Hanım. Bir peyzaj mimar olarak tabii bence güzel noktalara değindiğinizi düşünüyorum. Şimdi yorumlarımızı cevaplaması için sözü tekrardan Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Yorum ve eleştirileriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İlk olarak İlknur Hanım'ın giriş alanıyla otopark alanının uzaklığı konusundaki endişesinden bahsedeyim. İlknur Hanım haklı olarak giriş ve otoparkın yan yana olduğunu daha işlevsel bir çözüm olacağını söyledi. Ben de buna katılıyorum. Ama otoparkı buraya aldığımızda tam arazinin karşısında, yani oturduğumuz alanın karşısında bir otopark alanı olacaktı. Bu da tamamen manzaraya, buradaki görsel etkiyi kıran durumlardan biri oluyor. Girişi bu tarafa aldığımızda yine aynı yürüme yoluna sahip olacaktık. O yüzden olabildiğince giriş ve otoparkı bu projede ayırmaya çalıştık. Bütün evin projesinin girişini bu tarafa alsaydık da tam güney tarafına geliyordu. Bunu da çok tercih etmedik açıkçası planlama açısından. O yüzden bu kurgunun da çok bizi rahatsız etmeyeceğini düşünerek otopark ve giriş kapısını biraz ayırmaya karar verdik. Tabii ki yan yana olsa çok daha iyi olurdu ama her arazide bunu maalesef yapamıyoruz. Bu arazide olduğu gibi. Yine Merve Hanım da bu konuyla alakalı endişesi vardı. Açıkladığımı düşünüyorum. Bostan alanı. Bostan alanı güney tarafta kaldığını ama hem yapıyla hem de buradaki çitin arasında kaldığını ve bu sebepten dolayı da güneş almayacağını söylemiştiniz. Müşterinin çok fazla bir bostan alanı isteği yoktu. Biz aslında biraz zorladık. Manzarasının karşısına da koymak istemedi açıkçası bu peyzajı gördüğümüz alana da buraya da görsel etkisini kıracağı için bu alana koyduk. Zaten burada da yükseltilmiş bir bostan olduğu için, burada da yine çitler olduğu için, yani bir bahçe duvarı, çevre beton bir duvar olmadığı için geçirgen olabileceğini düşündük. Güney de bu tarafta olduğu için zaten akşama kadar buradan doğudan batıya kadar güneş alacağını düşündüğümüz için bu kısma koyduk. Daha önlerde olsa tabii ki çok daha iyi bir bitki yetiştirilebilirdi. Ama öncelik bu olmadığı için kenara hemen bu şekilde bitki tarhları koyduk. Kale arkasında bitki yerleştirilmesi endişesi var Merve Hanım'ın. Haklı bir eleştiri bence de. Buraya top attığımızda özellikle kaktüs gibi benzeri bitkilerin hem topa zarar verme hem de topun buradaki bitkilere zarar verme olasılığı elbette var. Ama zaten bu da böyle çok kullanılacak bir kale değil. Yani böyle büyüklerin kullanacağı bir kale gibi düşünmeyelim bunu. Küçük bir çocuğun topu oraya buraya süreceği ve babasıyla küçük oyunlar oynayacağı bir alan gibi düşünebiliriz. O yüzden çok da bu konuda bir endişemiz olmadı açıkçası. Tretuar ve veranda ilişkisi. Evet, aynı malzeme bence de olabilirdi. Bu konuda haklısınız. Çok daha bütünleşik bir tasarımda olurdu Merve Hanım. Bu konuda da yine diğer projelerde önem verdiğimiz noktalardan biri olur. Ama burada da az önce bahsettiğiniz gibi su endişesinden dolayı kaldırmak da istemedik açıkçası buradaki tretuarı.
Yorum ve eleştirileriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Muğla Köyceğiz'e tasarlanan projemizin peyzaj mimari tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemize ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.